Hay maşallah maşallah. Aferin kızıma ya. Ben yaptım yine kızım vallahi şovumu. Aferin. Aferin vallahi billahi. Aferin benim kızıma. Ya çocuk bu ha. Şu insin de. Nerede o şerefsiz? Bak şu boz dönesi bir izle şunu. Dönüyor bozar. Aynen. Ya dönek çok yerde bozar abi. Gel. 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 O erkek saat oluyor şimdi ha. Vallahi. Aynen. İsen bunu sattım, bunu sattım, onu aldım. Dedim gönderdim. Bak bak bak. Hadi oğlum. Hadi oğlum değil. Aferin oğlum da bakalım şunu.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İhsan Başkan'ın oradayız. İhsan Başkan'la ben henüz yeni tanıştım. İhsan Başkan oyun kuşu beslemiyor arkadaşlar. Dönek ırkı kuş besliyor. Ama gördüm videonun başından da siz de gördünüz. Yavrulardan kaldırdı. Gayet de muntazam güzel dönüyorlar. Evet İhsan Başkan, seni tanımayan arkadaşlarımız için bir tanıtır mısın kendini?
Merhaba kardeşim. Hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Ben Isparta 1970 doğumluyum ben. Isparta Garaj Mahallesi merkezi doğumluyum. Benim bu çocukluğumun bir hobisi.
Evet.
Biz de Isparta'da büyüklerimiz olarak, tabir olarak hep bize oynak olarak bilirdik yani bunları.
Evet.
Oynak olarak bilirdik. O tabirle şimdi 71 doğumluyum. Yaşım 53-54 oldu. Da hala da bu sağ ol, Allah razı olsun.
Allah uzun ömür versin.
Yine bu bizim kuşun yöresine aynen yine götürüyoruz.
Ne güzel. Ne mutlu sana.
Ben de Allah razı olsun. Yani Antalya'da olduğumuz için Akdeniz bölgesinde eşimiz dostumuz sağ olsun işte kardeşlerimiz geldi. Biz de ona öncelik yapalım diye bir kuşlarımızı hem takdim edelim hem gösterelim.
Evet.
Bir Isparta olarak diye
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Evet.
tanıtalım dedik kardeşlerimize. Nasıl elimizden gelen bir şey varsa yardımcı olalım sana.
Hı hı.
Biz de izah edelim.
Şöyle kuşlarına gidelim.
Söyleyelim.
Hangi soylardan başladın? İlk kuşların hangisiydi?
Şimdi ismi.
Öyle devam edelim. Onların hikayesini al. Hüseyin benim ismim.
Aha, Hüseyin'cim. Şimdi ben şöyle diyeyim. Burada benim, şu benim burası normal uçum kümesim benim burası da.
Evet.
Burada yavru şeylerim var. Damızlıklarım var burada.
Evet.
Ha, Gelen normalde dışarıdan gelen kuşları buraya koyuyorum ben. Hani karantina gibi yani, aynı, yani yoğun bakım gibi yani, anladın mı?
Anladım. Karantina gibi bir yer. He, anladım. Biz karantina diyoruz.
Burada aynen öyle. Biz buraya üniteye koyuyoruz. Kuşlar bir iki hafta, üç hafta burada kalıyor. Tabii alışınca kadar. Ondan sonra uçum bölümüne atıyoruz. Deneme mahiyetinde yani.
Anladım. Şimdi uçum bölümün neresi?
Deneme mahiyetinde atıyoruz.
Oraya bir geçelim. Bize uçum bölümünü demin uçurduğun kuşlar buradaydı.
Uçum bölümü kardeşim şimdi burada şöyle diyeyim ben. Biraz karışık uçuyorum. Bunlar şöyle tabir edeyim. Yavru ekesi.
Evet.
Ha, yavru ekesi. Şimdi burada dönek kuşumuz da var. Oynak kuşumuz da var.
Anladım. Şimdi dönekle oynağın arasındaki fark nedir?
Ha. Ya şimdi oynaklı dedim şöyle diyeyim ben. Bir Ispartalı olarak
Evet.
şöyle diyeyim ben yani. Şu çiller
Çil dediğin şu benekliler değil mi?
evet şu o akçil grubudur o.
Ha.
Bizde öyle akçil derler.
Evet.
Akçil derler onlara.
Anladım. Sen tabirleriyle söylersen arkadaşlarımız anlar zaten, besleyenler.
Aynen şöyle şu karaçil derler.
Anladım.
Karaçil derler.
Hı.
Anlatabildim mi?
Evet.
Şuna da kefçil derler. Yani kırmızı çil kefçil derler yani Akdeniz bölgesinde yani. Öyle tabirle geçer yani.
Anladım. Evet. Anladım.
Şunlar da siyah beyaz yani İzmir, Aydın, Denizli tarafına dönek derler buna.
Hı hı. Anladım.
Ha, yani bizim oynak dediğimiz yani Türkiye'de dünyada
Evet. Evet.
normalde Norveç ve Portekiz Çin grubuna girdiği zaman Isparta oynağı dediği zaman Isparta oynadığı zaman bizim boz ver boz.
Hı hı.
Yani mavi tabiriyle şu moz bak şu boz boz mavi. Veyahut da şöyle bir ha evet gök evet oyun kuşu da gök derler.
Bizim gök dediğimiz arkadaşlar oyun kuşunda koyu gök diyoruz. Evet.
Şu da Arap bizde yani. Şu Arap'tır yani. Şu Arap'tır.
Evet.
Arap. Arap'ta bozdur yani. Boz, Arap'ta bozdur yani mavi.
Hmm. Evet.
Yani sizin oyun kuşu dediği gibi yani.
Evet.
Anladın mı? Mesela şu çiller var, Araplar var. Bunlar hep yavru ekesi.
Evet.
Bunlar yavru. Burası benim yani eğitim verip uçurdum kümestir yani.
Evet. Yavaş yavaş bunlar dönmeye başlayan, demin uçurduğun gibi.
Tabii ki tabii. Tabii ki yani zamanla yani nasıl bu taklacı grubu zamanla aşımını uğruyorsa bizim de böyle zaman aşımında.
Evet. Evet. Evet.
Anlatabildim mi?
Bunlardan son beklenen nedir mesela? Ne yapmasını bekliyoruz?
Ya şimdi
Deminki gibi dönerek iniyor ya mesela.
ha yani daha demin çekmiştiniz ya.
Hı, evet.
Ya şimdi bu stil olarak ben kendi Isparta olarak biz normalde 6-7 metre nizami yani.
Evet. Evet.
Nizami.
Dar dönmesi mi lazım?
Evet dar ve sert stil dönmesi lazım yani anlatabildim mi?
Anladım.
Ya tabii ki insan bilen adam yani büyükler olarak hep bilirler yani anlatabildim mi?
Evet. Hı hı.
Ya tabii ki yani ileri dönük artık teknoloji gidiyorsa çağır açtığı zaman herkes yani kuşun dönmesini isteyip daha iyi ileri gitmesini tabire ileri götürmesini isterler.
Evet. Evet. Evet.
Ben burada Avrupa'ya gönderdiğim
Evet.
için orada fuarlara giriyor.
Evet.
Ahmet Bey var orada.
Hı hı.
Benim amcamın oğlu. Biz orada normalde nakil yapıyoruz birbirimize. Anladın mı?
Evet.
Ha isteyen arzu eden olursa da beni biliyorlar normalde. Başkan İhsan olarak.
Ben numaranı yazarım. Sen müsaade edersen altına yazarım.
Ha. Ha. Yok estağfurullah.
Eğer seninle iletişime geçmek, bu tarz kuş sahiplenmek isteyen olursa arkadaşlar yardımcı olur.
Ha. Ya tabii ki tabii ki. Ya gelsin.
İsterseniz gelip burada bakabilirsiniz.
Baba, bakar istedi.
İsterseniz izlersiniz.
Ha, izlersin kesinlikle. Ben
İsterseniz telefonla görüşürsünüz.
şimdi şöyle söyleyeyim. Ben kesinlikle burada kapalı adamı kardeşlerime böyle elimde al kutu al bunu uçur diye vermem.
Evet.
Ben burada vereceğim, buraya gelirler. Antalya bölgesinde ben imzasını atarım en altına.
Evet. Evet. Zapt edemezler diyorsun.
Kesinlikle yani. Yani ha adam burada gelir izler, öyle alır gider.
Evet.
Ha bu bizim kesinlikle bu bizim hobimiz.
Makaslar damızlık eder.
Bu bizim sevdamız.
Evet. Evet.
Adam illa ben şunu alacağım şunu vereceğim diye değil.
Evet.
Alacak gelecek burada izleyecek öyle götürecek.
Evet.
Tabii ki.
Demin nerelere vermiştin? Gelenler de oldu dedin yani.
Ya vallahi şimdi ben Türkiye geneline veriyorum kardeşlerim.
Evet.
Adam istediği zaman adam gel abi bana gönderdiği bir kanun yok.
Evet. Evet.
Ben öyle de vermem. Öyle saygısızlık yapmam.
Anladım. Evet.
Ayıp olur.
Evet.
Yani ben öyle yetindim ben. Öyle gördüm çünkü.
Evet.
Adam böyle burada izler alır gider yani.
Anladım. Ya şimdi şöyle mesela biz oyun kuşunda şöyle yapıyoruz. Mesela Ankara'dan İstanbul'dan arıyor. Benim sözüme lafıma güveniyor mesela. Arıyor diyor ki abi ben bir takım bunlardan sahiplenmek istiyorum. Ya İşte ben de diyorum ki hani videolarda gördünüz zaten. Bu kuşlar bunu bunu yapıyor. Ha aksi bir şey olursa kutuya geri koyar gönderirsin diyorum mesela. Çünkü adamın gelmeye vakti yok.
Ya şimdi tabii ki ben onu yani harfen uyuyorum da ama şimdi bir de bunun ustalığı var baba.
Heh. Evet. Evet.
Senin gibi seyis, benim gibi seyis buna yapamaz.
Evet.
Buna ya söylemem gerek yok. Bunun profesörü var, dekanı var baba.
Evet. Aynen öyle.
Ya doçenti var. Bu yani bu eğitim süresi geçmek için bunu pişmesi lazım baba.
Evet. Ama şöyle bir şey diyebiliriz.
Öğrenmesi lazım yani baba.
Bu kan hattı sağlam, güzel bir kan hattı.
Ki bak
Dönek grubuna göre.
82'den beri Türkiye Cumhuriyeti Akdeniz Vilayeti Isparta bölgesi benim %85, Antalya bölgesi %65.
Evet. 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 Evet.
Bilir mi? Durmuşum.
Aynen.
Bilir yani.
Evet.
Adam burada gelir bakar ama ha bu bizim bir hobimiz.
Evet.
Yani bizim bir sevdamız. Tabii insanın kimseye kimseye kıyaslayamayız yani onda yani.
Evet.
Tabii. Ama bizim bu Isparta'mızın 6-7 metre direkten dönmesi, anlatabildim mi? Bizim tabirimiz de bu. Ha bizim de zevkimiz de bu yani baba. Bu bizim burası uçum kümesi.
Evet. Şimdi ekelere bakalım bir de.
Ha Hüseyin. Ha bunlar hep bunlar yavru.
Ekelerine bakalım.
Bu benim burası uçum kümesi.
Demin uçurduklarım bu gruptan çıkmıştı.
Ha da var da burada var yani.
Evet.
Ha burada bende hemen var sayılar. Ayarı burada var aynı. Ya ben burada ayarı bile yapıyorum biliyor musun? Yani Hüseyin'ciğim buraları ayrı ayrı kümesleri var koyuyorum bunları.
Evet.
Hep bunlar yavru ekelere. Şunlar Makedon. Bak şunlar Makedon.
Yurt dışından geldi yani.
Aynen bunlar yurt dışından geldi.
Evet.
Bu Avusturya Yugoslavya tarafından geldi bu Makedonlar.
Gözleri kırmızı bunun.
Aynen çünkü hani yumurta haline geliyor.
Evet.
Dışarıdan gelmesi yasak. Anlatabildim mi?
Ha, anladım.
Ha öyle dışarıdan getiriyorum ben bunları.
Maşallah.
Ha aynen. Ya var.
Bunun yavruları var mı burada?
Bu yavruları Isparta'da.
Makedon'un? Ha, anne baba falan buradan bunların var mı?
Burada. Hepsi burada.
Anladım.
Ya benim bu yani 15-20 senelik benim sorun yok ha. Böyle yani dışarıdan katkı falan yok ha.
Anladım.
Kendim hamur gibi yoğurdum. Senin yoğurduğun gibi yani. Şey yani ha.
Anladım. Anladım. Anladım.
Senin yoğurduğun gibi ben de burada yani hazır yoğurmuş hala. Oradan Dışarıdan ha eğer ki beni hitap ediyorsa beni aşkı bravo.
Evet. Senin kriterlerine uyuyorsa kalıyor sende.
Ha, aşığı nikah bana uyuyorsa tabii ki ben her zaman bu kuşu beslerim baba.
Yoksa değiştiriyorsun. Evet. Evet.
Yani neyse durumunda yine de alırım yani. Ne biliyorsun?
Maşallah.
Çünkü benim bir hobim bu. Sen de görsen sen de alırsın baba.
Evet. Önce sana hitap edecek. Önce senin gözüne hitap edecek.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Aynen.
Yani bu şimdi bu benim <laughs> bu çok ayıp.
Bu bekçimiz. Tamam. Tamam bu bekçimiz.
Bu şöyle çekiyorsun bu benim ağırdığımızın burası 10-12 yıllık benim kümesim.
Ha, tamam.
Kuşlarım bunlar. Bunların annesi babası Isparta'da. Bunlar hep torunlar oluyor bunlar.
Evet. Yine bunlar da eke ama değil mi?
Yok bunlar Karter baba. Bunlar yani şöyle 2012, 2011 doğumlu, 2010 aynen.
Yani yaşlı eke dediğim benim yaşlı kuş yani.
Aynen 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 aynen.
Yaşlı. Gene yavrular var arkadaşlar.
Aynen aynen.
Yumurtası var.
Aynen.
Evet.
Buna bizde abi o şöyle ben diyeyim o kırık buğday içinde fi var, genevir var.
Bu yemliktekinin içindeki ne? Yem. Ha, kırık buğday. Ha, fi.
Ben Isparta'dan getiriyorum bunu hakikaten.
Ha, kırdırıyor, karıştırıyor özel.
Abi aynen aynen aynen.
Maşallah. Arkadaşlar.
Çünkü yavrular yeme düştüğü zaman da
Evet.
hiç kesinlikle yani %85'i ölmez baba.
Maşallah. Zaten ben onu diyeceğim.
Ha.
Arkadaşlar kümeslerin hiçbirinde ne geniz akıntısı, ne pık pık, ne kuşlarda bir rahatsızlık yok. Daha tüye bile girmeye başlamamış hayvanlar.
Ya şimdi Haziran'dayız baba. Kesinlikle yani öyle.
Evet.
Çünkü ben buna şey veririm ot olarak. Neydi o? Bizim diken var ya. Neydi o? Otomatı diyor. Dediğim bu ya.
Isırgan mı?
Ha ısırgan otu veririm ben bunlara.
Evet.
Güzel bunu doğrarım bunlara.
Maşallah.
Sarımsakla beraber.
Evet.
Öyle yerler baba. Ya şimdi şöyle.
Antibiyotik yapıyorsun doğal.
Ben bunca sene hiç daha iğne vallahi aşı yaptırmadım. Niye?
Evet.
Çünkü amcalar bana kanına dedi ki şunu ver.
Evet.
Ben çünkü toprakta durduğu için yani toprak en güzel ama yani damda evde beslen için tabii biraz zor olacak, aktif olur ama onun toprakta var, onun katkısı da var.
Evet. Toprak en güzel şey.
Tabii.
Evet.
Yani öyle bir zaman yani aşı bundan böyle ilaçları veriyor. Ama hep ben doğal doğal.
Yaklaşık kaç tane kümesin var bu şekilde? Bayağı var herhalde.
Burada bayağı 12 tane kümesi var. Ha bak burada döneklerim var benim.
Yine burada var.
Burada 14-15 yıllık benim döneklerimdir bunlar.
Evet.
Bu 14-15 yıllık döneklerimdir bunlar. Ha ben burada yavru alır üretim yaparım. Yavrularım yani burada uçururum ben dışarıda yani.
Öbür tarafta da uçuruyor.
Aynen öyle.
Anladım.
Aynen şey.
Ortaya yumurtlamış maşallah.
Aynen böyle abi.
Maşallah.
Ya aynen aynen.
Bunlar da dönek grubu arkadaşlar.
Aynen.
Maşallah. Yine kümesler aynı şekilde.
Şimdi ya tabii yani şimdi burası
Havalandırma sistemi.
da benim bu sarmam burada postal abi benim. Burada yani aynen aynen.
Evet. Şu meşhur gelen geri gelen hep.
Bu Norveç portalı sakın çıkma. Çıkma gel.
Dur içeri girelim. Kapıyı örtelim.
Gel. Baba. Şimdi benim burada hep bakıcılar var.
Şu yukarıdaki postalar zaten bir takım orada gördüm.
Bak. Şimdi buna Çin'den geldi. Bak şunlar, bunun anası babası Çin'den geldi şunların.
Postaların mı?
Ha postaların. Bunların bende 8 tane ırkı var. Burada ben 14 senelik benim ırklarım bunlar şu postalar. Bak şunlar.
Bunlar Çin'den geldi.
Aynen. Buna, bu şeyde fuarda aldı benim amcam bunları.
Evet.
Bayağı tam hemen hemen 6-7 sene bunun anası babası da hala duruyor. Duruyor yani. Ya baba yani emek veriyorsan hakkını vereceksin baba. Yani kesinlikle.
İyisini evet.
Yazık. Bu bir de candır yani.
Aynen.
Tabii en önemlisi canlı ya.
Can yani aynen.
Bunlar Çin'de uzun metraj yapıyorlar. Böyle uzun olimpik kilometre olarak salıyorlar herhalde büyük ihtimalle.
Ben yani çünkü amcaoğlu öyle bilinçli olduğu için ha hiçbir yerden kuş almadım. Ama ha gel bana sal dedim mi sarmadım ama ben burada kendim ürettim biraz bakıcı yaptırdım bunları.
Evet.
Anlatabildim mi?
Anladım.
Bunlardan hiçbir yere verdim de geri geldi mi?
Ya Denizli'ye verdim. Denizli'ye verdim.
Evet.
Ondan sonra Manisa'ya verdim. Geldiler. Ama ana kanadını kırptığı zaman gelmiyor.
Deniz'den, Manisa'dan geldiler.
Kesinlikle. Yani verdim.
Maşallah. Kaç kilometre oluyor? 450 kilometre değil mi?
Ya vallahi işte ben bilmiyorum. Yani adamlar ha.
400-450 kilometre arkadaşlar gelmiş.
Aynen.
Buradan postacılara da duyurulur arkadaşlar.
Ya işte yani.
Bakın 400-450 kilometre. Yani kan hattının sağlam oluşu buraya dayanıyor arkadaşlar. Yurt dışından gelen kuşlar.
Ya böyle bir yaptık var.
Postalar.
Arkası inşallah.
Yine burada bu şeyler, bu oynaklar dediğin burgucular bunlar.
Aynen. Evet, aynen burgucu bunlar bizim. Aynen oynak yani.
Evet.
Komple oynak orası.
Evet.
Ha bizim Deniz'dekine bunu dolapçı diyorlar.
Evet. Dolapçı. Evet.
Dolapçı tabiri taktılar baba. Ama dünyanın ana merkezi hangi adam derse gelsin benimle yani yüzleşebiliriz, görüşebiliriz yani. Onda kesinlikle her şey açım yani. Ama bu Isparta oynadı baba. Evet.
Evet.
Dünyada Isparta hitap ediyor. Ha evet.
Isparta meşhur zaten bu işte. Evet.
Yani çünkü yani Deniz'de de çünkü orada dolapçıda tabir oldu. İstanbul'da böyle yayınım oldu. Anlatabildim mi?
Evet.
Ha çünkü bak Hüseyin kardeşim geldi. Tanıtıyor. Yarın yani başka TV kanalları gelecek. Ya işte İhsan Bey böyle böyle dediler. Ha, ben de Ağustos buyurun gelin.
Evet.
Ama niye? Çünkü bunu bilinçli haline gelsinler baba. Görsünler.
Tabii canım.
Herkesin bir hobisi var, sevdası var.
Evet.
Zaman eylemek için. İyi bir şey de yani.
Tabii.
Ya şimdi
Ha benim burası ha.
Emek verilmiş hazır hallerini görsünler.
çoğu kuşçu dedim mi kiremitlere taş atan, okul okumayan adam geliyor milletin aklına.
Ya şimdi şöyle baba.
Savcısı, avukatı, bunun polisi, herkes var kuşçu.
Bak baba. Şimdi benim yerimi gördüm. Şimdi göreceğim.
Evet.
Benim buraya misafir eşim dostum geliyor baba. Ben 16 yaş aşağıya ben kuş kimseye besletmem. Bak. Bunun belediyesi var, zabıtası var.
Evet.
Bu fileye kuş tutmak, böyle kuş vurmak kanun yasak abi.
Evet. Evet.
Yazık Allah'ın verdiği canına kaldır ya. Sen ne yapıyorsun da öldürüyorsun ha?
Evet.
O zaman çıkarma.
Olmaz.
Eğer üretim yapacaksın, iyi kuş beslesen at kümesine bak ya.
Evet.
Madem böyle bir sevdan varsa yani baba.
Şu yavru nereden düşmüş? Bir yerden.
O düşürürsün, o yemer o. Bak anası aşağı duruyor ya bakar.
Ha, iyi.
Ben burada ben kırık buğday veriyorum. İşte dedim ya, anlattım ya.
Evet, maşallah ama sağlıkları çok iyi maşallah.
Bunun içine hemen çıkıyor şeyde. Ya kesinlikle ölmez baba.
Maşallah.
Ölmez. Burada bizim sağ olsun eski yöreler vardı. Sarımsakla kekik yağı. Gözünü seveyim kekik yağı.
Ha, aynen meşhur sarımsak antibiyotik zaten.
Aynen, aynen.
Burada var mı? Burada yok.
Bak, aha bu işte bu Esad Isparta'nın anasının babasının yatağı burası baba.
Boş. Şura. Evet.
Bak, o da mavi bosuyla var, iki kümes vardı ya orası.
He. Evet.
Bunlara bizim DH derler yani. Yani Arap çiğ soyu yani baba.
Anladım.
Ha.
He.
Bak görüyor musun?
Hepsinin atası. Evet arkadaşlar.
Aynen. Yani Araplar bunlar çile. Ha dedim ya hep bunlar hep bizim Isparta yani baba. Şu Araplar ha, aynen aynen.
Maşallah hepsi boncuk gibi. Hepsi birbirinin aynısı maşallah.
Bunlar hep 12 yaşında 11 yaşında azizim.
Damızlıklarım bunlar yani.
Aynen aynen.
Maşallah.
Ha bunları Murat Orhan esas damızım Isparta'da.
Evet.
Ha Isparta'da böyle kümesim de var 5-6 tane.
Sizin Isparta Dernek Başkanı'nın orada bahçesinde kuş uçurdular. Oyun kuşu puanladık biz.
Ömer Çivici.
Kahveye bakan bir arkadaşın kuşlarıydı hatta.
Ha, o Ömer Bey. O başkan Ömer Çivici o.
Onun kahvesi. Tamam, Ömer Bey'in kahvesine bakan arkadaşındı. Elemanının kuşları vardı. Oyun kuşu.
Ha, olabilir. Olabilir olabilir.
Orada bize avluda kahvaltı ettik. Güzel kahvaltı ettirdi bize.
Sağ olsun.
Ondan sonra sağ olsun.
Sağ olsun.
Hatta dönek de uçurdu.
Ya,
Atmaca da aldı döneğini. O bizi uçururken kuşu atmaca bir tanesini aldı.
o
Onda da kırmızılar vardı. Siyahlar vardı böyle.
bizim dernek başkanı iyidir yani.
Evet.
Misafirperverdir Ömer.
Çok iyi. Çok sağ olsun.
Çivici, Ömer Çivici iyidir yani.
Buradan da ona selamlar, saygılar.
Aynen öyle. Kardeşimizdir o da yani. Sağ olsun eksik olmasın yani Ömer Çivici.
Evet. Arkadaşlar burada kümes çok. Hepsinde ayrı ayrı ırklar var. Hepsinde ayrı ayrı yerler var. Bakın bu da arabanın pick-up bagajı.
Bak.
Bagajını kümes yapmış güzelce.
Baba. Sağ olsun bizim Ali abimiz. Kulakları çenesi. Bu burası bu 8-10 sene soy. Bunlar anası babası aynı Isparta'da.
Bunlar komple kırmızı arkadaşlar.
Ha bunlar kırmızı kepçe.
Renk olarak kırmızı ağırlıklı.
Ha.
Bir tane arada siyah beyaz var.
Baba.
O da kırmızıdan gelme herhalde. Şu siyah beyaz olan.
Hani bu hobi gönül verenler Antalya'da aradayım kardeşim. Buyursun gelsinler baba.
Evet.
Çayımı, kahvemi her zaman içilir. İkramımız olur baba.
Evet.
Onda sıkıntı yok. Ben ateşe bir bakayım.
Maşallah. Sen çayla ilgilen abi.
Bak.
Çayla ilgilen sen. Arkadaşlar kuşlarda 1 gram görüyorsunuz. Yavrular maşallah hepsi çift çift büyümüş.
Bak. Dur.
Maşallah yazmayı unutmayın.
Bak.
Hepsi de güzelce.
Dur. Bak. Bak. Hüseyin kardeşim gelmiş. Bak. Hüseyin'ciğim. Bak ayağında ne yazıyor? Bak ayağında Portekiz yazıyor bunun. Bak tam okunmaz da tam bunda Portekiz yazıyor bu. Bu dönektir abi bu. Bak. Bu dönektir yani baba.
Evet.
Ha, bu dönektir. Bu tam Portekiz'den geldi.
Evet. O da amcaoğlunun
Aynen Kanada'ya fuara gitti.
Evet.
Bunu aldı geldi. Tam 7 senedir de bende yani bu.
Maşallah.
Ha. O bugüne de var döneklerden.
Evet.
O da hep Yugoslav. Yani hep bunlar göçmen kuşlar.
Peki bunların ana vatanı neresi? İlk çıktığı yer neresi bu kuşta, bu tarz kuşlara?
Ya vallahi şimdi şöyle ben diyeyim. Ya Bulgaristan bildiğim kadarıyla Yugoslavya.
Anladım.
Çünkü göçmen.
Anladım.
Göçmen kuşu ya işte Kosova normal tabirde.
Anladım.
Makedonya yani bildiğim kadarıyla he,
Evet. Şu renge ne diyorsunuz? Şu oyun kuşuna benzeyen var rengi bir tane.
o bizim ödü derler bize yani.
Ha.
Çikolata derler.
Anladım.
He. Ya işte böyle yani kuşlar bir tabirde.
Duman benekli diyoruz bize mesela o tarz.
Ha, aynen. Ya işte yani ırkına sen ne güzel oyun sefer olsun daha iyi olsun kaliteli bir gram daha ileri gitsin diye.
Evet. Aynen. Evet. Evet. Evet.
Burada hep yani biliyorsun teknoloji her şeyi aşıyor yani. Kardeşim söyleyeyim.
Doğru diyorsun. Aynen öyle.
Anlatabildim mi?
Aynen.
Ama bizim bak Hüseyin bak bölümümüz sağlam olsun.
Evet.
Uçsun evine gelsin baba.
Evet.
Hem yani icraatını göstersin hem de oynasın.
Evet. Demin gösterdin ya mesela, tak hemen kuşu gösterdin, tırrrr dönmeye başladı aşağı doğru.
Anladın mı? Ha. Ya işte ya dediğim gibi yani şimdi insan ona çözüm bulamıyor Hüseyin de.
Maşallah. Evet.
Ama işte bizim de böyle bir bakın biz. Suları bakın, suları var galiba da. Var var.
Bak bak.
Yem su bol.
Yine burada bekçiler var arkadaşlar. Alarm bunlar.
Bardaklar içeriden yengeden mi istiyorsun?
Ha?
Bardaklar yengeden isteyiverelim.
Dur bakayım alıver hemen.
Alarm bunlar arkadaşlar. Devam edeceğiz. Arkadaşlar sabah bizim ırmakta yayın balığı yakalamış. Bakın. Neredeyse bir 50 santim falan var herhalde.
Vallahi ben bunun bu ırmakta abi bacak kadar böyle 100-120 santim olanını gördüm gözümle.
Of. Maşallah. Akvaryum da var.
Bunun derisini bir yerinden açıyorsun abi.
Arkadaşlar. Su motor da var. Bura. Kuş oraya konmuş bir tane ocak var.
Pense veya kerpeden yardımıyla derisini söküyorsun.
Yani mekan çok güzel. Arkadaşımızın emeklerine sağlık, başkanımızın. Vallahi güzel bakıyor. Kuşları sağlıklı. Çayımız olacak. Çayımızı içecek. Hani sizlere bugün değişik bir video çekeyim. Değişik bir ırk kuş da görün istedim. O yüzden bakın burada ördekler var. Yabani ördekler arkadaşlar. Burası öyle bir yer yani. Burada her türlü hayvan var.
Bizim yerimiz de burayı aratmaz abi ya.
Ha, şurada normal ördekler de var. Bizim yerimiz de güzel canım. Biz ırmağın öbür tarafında kalıyoruz. Onlar bu tarafında. Irmağa yakın.
50 metre daha içerideyiz biz.
Irmakta bizim şeyimiz, dezavantajımız yol var arada.
Evet.
Bunların avantajı oluyor.
Ana çayla yandaki ırmağın ortası burası. Tam konum olarak.
Bir tane daha mı ırmak var?
Yan taraf bak. Düden çayının aktığı yer şu kargıların arkası hemen asıl.
Görüküyor mu?
Şuradan belki gözüküyordur. Bakayım.
Arkadaşlar büyük ırmak var burada. Ana çay var.
Düden çayının, asıl Düden çayının ana kolu.
Düden çayı. Yani burası, aha burada çok sinek olur ama arkadaşlar burası çok serin olur. Maşallah.
Yani yazın 4 derece falan fark ediyor.
Yani alan 10 numara. Alan 10 numara arkadaşlar. Civciv falan da yetiştiriyor herhalde burada.
Var, hepsi var. Şey de var. Burası başka bir abinin.
Kaz, civciv.
Şu taraf.
Ha. Yetiştiriyor maşallah.
Hindi.
Maşallah. Evet arkadaşlar. İhsan kardeşimin mekanındaydık. Sağ olsun kendisi bizi ağırladı. Çayımız demleniyor. Biz çayımızı içeceğiz. Sizlere veda ettikten sonra. İhsan kardeşim, kuşçu arkadaşlarımıza söylemek istediğin nedir?
Vallahi ne diyeyim şimdi işte dediğim gibi zamanın olsa kuşlu yine uçuruz bir ara.
Evet.
Zaman bulalım yine.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Gene bir çekime gelirim.
Ha.
Arkadaşların şeyine göre, nabzına göre bakalım.
Tabii ki
Çünkü dönek, oyun kuşu, dönek farklı kuşlar ama sonuçta bizim ortak hedefimiz bu kuş arkadaşlar. Dönekler hakkında da bilginiz olsun diye bu çekimi yaptım.
tabii ki tabii ki.
Hem değişik bir video görün diye hem de İhsan Başkan'ı tanıyın diye. Çünkü İhsan Başkan Antalya'nın bu konuda daha muayimlerinden yani tanıyor, herkes tanıyor. Biz nasıl oyun kuşunda isim yaptıysak İhsan Başkan da bu kuşta, dönek kuşunda isim yapmış.
Ya tabii ki tabii ki yani herkesin bir sevdası, bir hobisi var.
Evet.
Tabii isteyen arzu eden olursa her zaman bekleriz.
Çayımızı.
Telefon numaranı da ben altına yazarım İhsan kardeşim.
Aynen.
Arkadaşlar İhsan kardeşim Isparta'nın kendisi yerlisi zaten.
Aynen aynen. Bir de
Isparta'ya has bir kuş bunlarda.
evet evet.
Bunların soyunu sürdürüyor.
Evet.
Türkiye'nin bu konudaki bütün ana damarı İhsan kardeşim de mevcut. Muhafaza etmeye çalışıyor, tanıtmaya, ileriye götürmeye çalışıyor. Çok kitleye de kuş göndermiş.
İnşallah inşallah elimizden geldiğince.
Çok arkadaşımıza da kuş vermiş.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Damızlık sahiplendirmiş, yavru sahiplendirmiş. Güzel yerlerde kuşları geziyor. Yurt dışında da kuşları var. Oradan da buraya geliyor. Orayla da paslaşıyor arkadaşlar. Yurt dışına da gönderiyor. Sonuçta Türkiye'mizi temsil ediyor bu kuşlar orada.
Kesinlikle kesinlikle yani çünkü dedim ya yani Kanada'da eşlerimiz dostlarımız var, amcalarım da orada.
Aynen. Evet.
Yani tabii dedik ya bir çocuklarımızın hobisi.
Evet.
Tabii her şeyde bir yani katkımız olsun yani öğrensinler diye yani.
Güzel şeyleri paylaşmak güzeldir her zaman için.
Zamanı kesinlikle ya kesinlikle kesinlikle. Sağ olsun Hüseyin'cim, ayağına sağlık geldiğin için çok çok teşekkür ederiz.
İnsanlara. Eyvallah kardeşim. Sen de bize zaman ayırdın. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani ne demek her zaman her zaman başımız üstüne.
Telefon numaranı burada kanalda alta koyuyorum kardeşim.
Kesinlikle. İnşallah.
İsteyen olursa sana ulaşsın.
İnşallah inşallah.
Yardımcı olursun.
İnşallah.
Kardeşimiz dürüst bir insan arkadaşlar.
Kesinlikle.
Kendisi kesinlikle yardımcı olacaktır size. Ben eminim. Kan hattı sağlam. Ben gözlemlediğim kadarıyla güzel kuşlar. Yani ben dönek kuşunun pek şeyini bilmem ama yani kuşlar duruşuyla, fizik yapısıyla, görselliğiyle, sağlıklarıyla ve bakımlarıyla, bakım stiliyle gerçekten emek var.
Sağlıklarıyla.
Güzel şeyler var. Kendisi de kan hattına güvenen bir kardeşimiz. Sağ olsun. Bu konuda bizlere bugün kapısını açtı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videonun altına telefon numarasını bırakacağım. Bilgi almak isteyen arkadaşlarım oradan ulaşabilir. Belli saatlerde ulaşın, gündüz ulaşın. Olmadık saatlerde kimse aramasın. Biliyorsunuz her zaman da söylüyorum ben video çekimlerimde. Değişik saatlerde rahatsız etmeyin arkadaşlar. Mesaj yoluyla da ulaşabilirsiniz. Öncelikle teşekkür ediyorum. Hepinize hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar. Takipte kalın.